Arılar kanserle mücadelede umut ışığı oldu. Trabzon'da bir grup bilim insanı hücre kültürü araştırmalarında arıların ürettiği propolis adlı maddeyi denedi.
Hücrelerin hem çoğalmasını durdurdu hem de dönüşüp yeni kanser hücreleri oluşmasını engelledi. Düşük konsantrasyonlardaki su bazlı propolis kullandığımız hücreler kanser özelliklerini kaybettiler ve çoğalamadılar.
Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde yürütülen araştırmada sünnet derilerinden elde edilen hücre kültürleri laboratuvar ortamında kanser yapıldı. Su bazlı propolis verildiğinde sağlıklı hücrelerin korunduğu, kanserli hücrelerin öldüğü tespit edildi.
Propolisin hem önce ilave ettiğimizde hem de sonra ilave ettiğimiz miktarlarının zarar verdiğimiz o deri hücrelerini koruduğunu gördük. DNA'larını koruyor.
İlk sonuçlar yöntemin prostat kanserini önlemede etkili olabileceğini gösterdi.
Bizzat bu kanserlerde de ilaç olarak kullanılabileceğini söyleyebiliriz. Ama bunun için tabii ön çalışmalar yapılacak.
Bize göre. Evet. Ben sonuçta devlet memuruyum.